Aklındaki kişi seni unutabildi mi? Arkadaşlar her iki taraf için de bu ayrılık süreci biraz zorlu geçiyor. Çünkü iki taraf da sabit fikirli ve özellikle gece kafasını yastığa koyduğunda sizi düşünüyor arkadaşlar. Hayal kırıklığı yaşanmış bu ilişkide. Yani belki birçok söz tutulmadı. İşte birbirinizin değerini kaybettikten sonra anladınız. Arkadaşlar şu an üzgün. Sadece gösteremez, çok sabit fikirli. Siz de artık o kadar bıkmışsınız ki bu kişinin sabit fikirli olması, sevgisini gösteremeyişi, ilgisini gösteremeyişi arkadaşlar. Yani sanki bu ilişkide siz yalnızdınız. O yüzden de sizi çok üzmüş. Yani bir ilişkiniz vardı ama birçok konuda sizi yalnız bırakıyordu. Aslında o kadar güçlü bir bağınız var ki. Hatta birbirinizi telepatik olarak düşünüyor olabilirsiniz. Yani sevgi var ve özellikle sizden yana diyeceğim. Çünkü çok fazla fedakarlık var burada arkadaşlar bu ilişkide. Yani belki de siz bitmemesi için elinizden geleni yapmışsınız ama bu kişinin bir karar verme doğrultusunda ilerlemesi gerekiyordu, ayrılığı seçti. Ve üzüleceğini bu kadar tahmin etmemişti. Yani sabit fikirli bir anda bitti dedi ve bitti arkadaşlar. Bakın şu an kafası çok karışık. Sizi uzaktan izliyor, kıskanıyor. Ama çok fazla tartışıyorduk. Çok fazla kıskançlık vardı aramızda diyor arkadaşlar. Ve ben yalnız kalmalıydım. Evet şu an içe dönük. Bu ilişkide ne yapacağını bilmiyor. Nasıl bir yön vereceğini bilmiyor. Kafası o kadar karışık ki. Belki de sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla hayal kırıklığı var. Kalp kırıklığı var. Üzülüyor evet. Ama bir hamle yapamıyor. Sadece sizi uzaktan izlemekle yetiniyor arkadaşlar bu kişi.
Hani derler ya, bir şeyi söyledi ve onun arkasında duruyor. İşte bu şekilde ilerletiyor. Yani onun için işte size karşı tutumu neydi ya da neler söyledi? Bu ilişkinin bitmesi gerektiğini belki de söyledi. Artık dayanamıyorum, yapamıyorum, biz ayrılmalıyız. İşte bunları tekrar <laughs> sizin karşınıza çıktığında yüzü yok arkadaşlar. Nasıl toparlayacağını bilmiyor. Çünkü siz ona hesap soracaksınız ve şu an şartlara çaresiz. Bu ilişkide ne yapacağını bilmediği için de yavaş ilerletiyor. Sizi bırakmış da değil, düşüncesinde, davranışlarında bırakmış da değil ama sadece egosundan arkadaşlar. Yani bir türlü adım atmayı bilmiyor, özür dilemeyi bilmiyor, sizin gönlünüzü alamıyor. Evet özlemiş, evet üzgün ama şu an şartlara çaresiz. Belki birçoğunuz şu an bekliyor arkadaşlar. Onun adım atmasını, özür dilemesini, tekrar onu affetmek için bekliyorsunuz ama bu kişide çok fazla gurur var, ego var, sabit fikirlilik var. O yüzden biraz sizin cesaretlendirmenizi bekliyor. Yani tamamen hamle yapması için sizin düşüncenizi bilmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Çünkü bir anda bitmiş, her iki taraf da yeni sayfa açmış ama karşı tarafın cesaretsizliği yüzünden. Yani aslında sizde hiçbir problem yokmuş da bu ilişkiyi sahiplenemediği için bitirmek zorunda kalmış. Ve siz bu ilişkide defalarca dönüşüm yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir değil, iki değil, üç değil. Belki de çok fazla taviz verilmiş çünkü hayal kırıklıkları vardı. Ama bu kişinin hani dediğim gibi gelse bile bu inadı değişmeyeceğini görüyorum. Tabii karar sizin arkadaşlar. Şifa olsun.